Boyuna Enver abi, Enver abi sürekli balık çekiyoruz. Oğlum sen bu lakabı boşuna almamışsın Orkinos.
İki elle tuttun şöyle ha? Tuttu vallahi, iki elle mi tutuyor?
Evet. Hadi oğlum dayan biraz daha. Gerçekten biz büyük şerefsiziz ha.
He?
<laughs> Oturduk yardım etmiyoruz adama.
Adama nasıl yardım edeceğiz abi?
<laughs> Hadi oğlum dayan.
Baksana küçük balıklar bile yanından ayrılmıyor bunların.
Adam balığı çekiyor abi.
Hadi oğlum.
Orkinos diye boşuna dememişler. Balığı çeken adam ya.
Bak büyük bir sakinlikle bekliyor onu.
Nefesler tutuldu.
Ama bak bir çuval odunu yakıverdim ben sana.
Enver abi.
Heh. Evet. Evet.
Bak bir tane Orkinos balığı tuttu.
Evet. Ha.
Ufak mı?
Olsun olsun yok. O da iyi abi.
İyi gayet. Diğerleri kadar. Evet iyi. Tava tava oldu dostum.
Ay dostum. <laughs> Bir açık çayı hak ettik sen.
<laughs> Gülüşe bak.
Vallahi öyle.
Aptal balık diyor ya.
Özür dilerim Nurhan amca.
Herkes senden özür diliyor. Farkında mısın? Ustalığını.
Ya herkes ben.
Daha yarım kilo.
Daha yarım kilo anca.
Sonra bir de Ankara oynarız değil mi? Var mı müzik Ankara havası?
Vallahi elimin altında la.
Lütfen hadi bakalım.
Heyecanlanma bakalım.
Elimin altında iyi de yanaşamadım. Dur bir de şöyle deneyeyim. Şu yandan şöyle. Pozumuzu değiştirelim. Aptal balık. Enver abi hazır mısın?
Hazırım. Ben daima her zaman.
Daima mı? Her zaman mı? <laughs> Aptal balık geliyor.
<laughs> İşte bir aptal balık daha. Oley.
Bayağı da aptalmış. <laughs>
Ama tutulduğuna göre.
Hakikaten salak bu.